Çünkü işin güzelliği şu oluyor. Mesela şu an dive atılabilir. Dive atamıyorum. <laughs> Diyeceğim de adamı kestik zaten. Zibidinin Oyun Fabrikası'ndan hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yine LoL atıyoruz. Ee, yanımda kimse yok demeyeceğim.
Ben dedim ki ben ve Allah.
<laughs> Değiştirdik biraz kendimizi. Pantheon istenmişti. Ee, Pantheon aldık. Karşımızda Volibear var. Ben Pantheon aldıktan sonra karşıma Volibear çektiler. Yine de alır mıydım? Önce son alacak olsam alırdım. Çok öyle bir Volibear'ın Pantheon'a karşı bir üstünlüğü yok. Pantheon'un da Volibear'a karşı bir üstünlüğü yok ama e, ikisi kapışacak olsa Volibear biraz daha güçlü bir seçim oluyor arkadaşlar. Yenilmez girmişim. Aa, normalde saldırıya devam girip tek atma build ile oynayacaktım. Yenilmezle yapacağız artık onu, yapacak bir şey yok. Ee, saldırıya devam arkadaşlar. Şu anda çok güçlü ve Pantheon'a da ben sürekli saldırıya devam tercih ediyorum. Çünkü Pantheon'u Pantheon yapan runlardan bir tanesi saldırıya devam. W ile direkt saldırıya devam patlatıp Q'yu vurduğunuz zaman çok yüksek hasarlar çıkarabiliyorsunuz. Yenilmezle de oynanıyor. Yenilmezle oynanmasının nedeni de W'su ve E'sinin her bir vuruşu yenilmezin stack'ini dolduruyor. Yani W veya attığınız zaman direkt full stack yenilmez olabiliyorsunuz. Uzun savaşlarda çok aşırı güçlü olabiliyorsunuz. Ee, Pantheon'u baştan anlatmayacağım. Hani beş yük olayını falan. Sadece birkaç tree var, onları anlatacağım. Mesela e, şu an beş yükümüz varken direkt bas çek yapacağım. İtem almamış bu arada Volibear. İtem almadıysa ben bunu değerlendiririm. Şu şekilde Q'muzu beş yükken bas çek yapmayı unutmuyoruz arkadaşlar. O da yüksek hasarlar çıkartıyor. Şu an Volibear base atmış bile olabilir, biliyor musunuz? <laughs> İtem almak için. Yok, atmamış. Çok güzel. Fark ettiyseniz Q'yu basmadım arkadaşlar. Q'yu basmak için beş yük olmayı bekledim. Çünkü beş yük Q'nun hasarı gerçekten çok fazla. Yani Pantheon'un bu triklerine dikkat etmeniz gerekiyor. Sürekli yetenek kullanmayacaksınız. Mesela beş yüklü W attıktan sonra bakıyorum bazıları direkt Q'ya basıyor. Aşırı yanlış bir hareket. beş yük olduktan sonra direkt Q'ya basmaktansa şey, e, W bastığınız zaman üç yük veriyor zaten. Düz vuruş yapıp E atıyorsunuz. beş yük oluyorsunuz. beş yük olduktan sonra Q'ya basıyorsunuz. En yüksek hasarı o şekilde çıkartıyorsunuz.
Ya ne anlatıyorsun be abla, gözünü seveyim be abi.
Az önce anlattığım olay tam olarak anlaşılmamış olabilir ama e, yaparken göstereceğim bizzat. Öyle daha rahat e, anlatabilirim sanırım. Ve Pantheon arkadaşlar bu arada tam bir e, koridor katili bir karakter.
I am the tide that topples kingdom.
Şu şekilde.
Aha olay bu.
Fark ettiyseniz araya düz vuruşlar sıkıştırıyorum. Araya düz vuruşlar sıkıştırmamın nedeni <laughs> tekrardan söyleyeyim. Q'yu beş yükle beraber vurmak.
Tamam reis, bu kadar abartmaya gerek yok. Yani anladık sen tehlikesin.
Maksimum hasarı öyle çıkartabiliyoruz. Şimdi de tekrardan base'imizi koyabiliriz. Şimdi tekrardan koridora geldik. Ya bu koridor biraz kötü oldu. Adamın item almaması falan. Ee, tam olarak size koridordaki gücünü gösteremedim ama şimdi şöyle düşünün arkadaşlar. Eğer zorlanacağımız bir koridor olursa beş yüklü bir halde sürekli adama gidip Q atıp çıkıyoruz. Q atıp çıkıyoruz. Yani olay şu.
Aha olay bu.
beş yüklümüz varken gidiyoruz adama Q'yu bas çek yapıyoruz. Basılı tutmaya bile gerek yok. Hiç risk almayın. Bu şekilde. Ve gördüğünüz gibi öldün sen. Aa, attığı sıçraya bak herifin. Neyse, dive attık. <laughs> Dive yiyecek bu arada. Gerekirse sıçramı da kullanacağım. Bu adamı burada keseceğim. Şu an sıçra bile atabilirim adamın kafasına da. Sıçramı kullanmak istemiyordum. Kullanalım. Gayet kolay kestik rakibi. Pantheon'un asıl olaylarından birisi de oyun sonu çok çabuk düşüyor arkadaşlar. Oyun sonu bayağı düşüyor çar. Oyun başı çok güçlü. Oyun başı gücünü de bu şekilde rakibi bol bol keserek kullanmanız gerekiyor. Ve sonra atacağınız ultilerle takıma yardım etmeniz gerekiyor. Her yerde olmanız gerekiyor Pantheon oynarken. Vi yukarı doğru geliyor da o yüzden base attım. Base'im gecikmesin. Vi'nin beni kesebileceğinden değil. Erkenden base'imizi atalım ki ileride sorun çıkmasın. Vi kurtçukları alıyor olabilir. Bir göz atacağım buraya. Aynen öyle alıyormuş.
Sen kahin misin?
W'yu bekletiyorum. Q çevirecek olursa atacağım. Aynen bu şekilde. Öldü. W'mu beklettim arkadaşlar. Q atacağı zaman W bastım. Q'sunu bozmuş oldum herifin. Ultisini kullandı, kaçtı. Hiç zorlamayacağım. Buradaki X P'leri kaybetmek istemiyorum çünkü. Şimdi bu kadar güçlüyken benim minyon X P'si bile aldırmaya, e, aldırmamam gerekiyor rakibime. Ultisi yok bu arada. O yüzden dive deneyebiliriz. E yeteneğini de kullandı.
Gayet güzel. E yeteneğini kullandı. Kalkanın bitmesini bekledim. Kalkanın bitmesini bekledikten sonra da vurdum, gol oldu. <laughs> E, bu arada Pantheon'un önemli triklerinden bir tanesi de arkadaşlar, e, E bastıktan sonra hareket hızı kazanıyorsunuz. Full altınız kırmızı iken E basıp bıraktıktan sonra ve E'ye ikinci kez bastığınızda da E'yi erken sonlandırabiliyorsunuz. Onun sayesinde kule altından bu kadar rahat bir şekilde çıktık. Koridoru çok fazla tutmadık. O yüzden adama minyon farkı da açamamışız. Hani bu kadar fazla kesmemiz bizim için bir şey ifade etmiyor. Önemli olan bildiğiniz gibi, e, minyon kestirmemek adama. O konuda biraz yanlışımız var. Ama o da toplanır ya. Dediğim gibi minyon almaya bile yaklaşamamış olması gerekiyor bu çarın. Minyonlar öleceği zaman farkındaysanız üstüne doğru koşuyorum. X P'sini aldırmıyorum. Gerekirse ben minyon kesmeyeceğim ama adama da X P aldırmayacağım.
Kurtuluş için küçük bir bedel sadece.
Uzaktan uzaktan sadece E deniyor gördüğünüz gibi. Yaklaşamıyor. Yaklaştığı anda ölecek çünkü. Pantheon oynarken bu arada kendinize bir ormancı pre bulursanız çok çok, e, iyi olur sizin için. Çünkü işin güzelliği şu oluyor. Mesela şu an dive atılabilir. Dive atamıyorum. <laughs> Diyeceğim de adamı kestik zaten. Çok yaklaşıyor. Mesafesini korumuyor. Mesafesini korumadığı için de çok rahat bir şekilde kesebiliyoruz. Şöyle bir sağa sola Q atayım. Nereye gitti o ya? Beni görüyor mu acaba şu an burada? Ha yok burada. Gayet güzel. Görüyormuş. Burada totem varmış büyük ihtimalle. Hadi soloya gitmeyeyim de sana bunlara yardım edeyim. Yoksa <laughs> almayacaksın sen. O da yük sağlıyor size. Fazladan beş yük oluyorsunuz yani. Kes onu. Kha'Zix sen kestin artık onu. Kesmiş olman lazım. Gir de kes la. Ha? <laughs> Korkuyor da tek Q'ya ölecek canı var onun. Önemli olan dediğim gibi Pantheon'da bir üstünlük sağladıktan sonra o üstünlüğü devam ettirebilmek. Adama minyon kestirmemek. Minyon kesmeyi bırak, minyon X P'si bile aldırmamak. Pantheon'da bu tarz şeyler çok önemli. Bunları yapmanız gerekiyor. Gayet güzel. Ya bu tür durumlarda tutuştur atıyorum her türlü. Kuleye son vuruşu yapmıyorum. Canını azaltıp bırakıyorum. Minyonlar kessin. Kule kesebildiği kadar benim minyonumu kessin ki Volibear'a kesecek minyon kalmasın. Olay bu arkadaşlar.
Aha olay bu.
Tamam. Şimdi rahat bir şekilde base'imizi attık.
Ağzına tüküreyim, o kalkan neydi öyle?
İlerlemek, hatalarından kaçmak demek değil.
Tamam. Bizimkiler çok güzel bir savaş kaybettiler. Gayet güzel. üç ve beş kazanmış olduk. Bizim Kha'Zix ve Kata sattı orayı. <laughs> Bayağı kötü sattılar hem de.
Sınırlarımı
En azından biz topladık orayı. Güzel.
ve onları aşmak için bin
Botumuz da gayet güzel ya. Güzel. Volibear şamar olanına döndü. Gelen vuruyor, giden vuruyor.
yeryüzü hareket ederken
Hmm, Kai'Sa da gelmiş.
duruyor.
Güzel. Kai'Sa'ya da beklemediği bir tek attık.
Pişmanlığı ismimle birlikte mezara gömdüm.
Gayet güzel. Hala beni kesebileceklerini düşünmeleri çok saçma. Ya bir rakiple savaşmadan önce itemlerine bakmanız gerekiyor arkadaşlar. Şu an ben iki itemi mesela üçüncüyü alacağım. Ve bundan dolayı da değil. Kararmam var ya. Çok rahat bir şekilde kalkan alabileceğim. O kalkanıma güvenerekten oynuyorum. Ha, bunu bakmaları gerekiyor. Taba basıp hmm, bak şunda şu item varmış demeniz gerekiyor bu oyunu oynarken. Aklınızda bulunsun. Şimdi normalde mahvolmuş kralın kılıcı alınıyor. W ile çok güzel etkileşimde bulunduğu için. Ama karşımızda herhangi bir tank olmadığı için e, Tahm Kench'tir, Mundo'dur ya da fazla kasmış bir Voli'dir varsa <clears throat> alabilirsiniz. Ama şu an gerek yok. Ne yaptı Miss Fortune ya? Kule öldü. <laughs> Ölüşe bak. Gayet güzel. Ben o Q'ya ölür sandım bu arada. Yalan yok. Ölmedi ama bizim adam kill aldı. Onda da sıkıntı yok.
Nasıl öldüğünü söyle, kim olduğunu söyleyeyim.
Gayet güzel.
Buğday başaklarının yanmasını
Buradan bitirebiliriz oyunu. Hiç fazladan uzamasına gerek yok. Çekemedim. beş yükü bilerek bekliyordum. Minyonları atmadım çekerse keseriz diye. Bahsettiğim olay buydu. E'den gelen hareket iziyle kestik. Onu da E'mizle kestik. Bitti oyun ya. Güzel. G G. Hasar tablosuna bakalım. Videoyu sonlandıralım. Hasarlar da şu şekildeymiş. Gene en yüksek hasarı vurmuşuz. O zaman ne diyelim? Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.